Merhaba, Bist Pusulası'na hoş geldiniz. Şişe hissesi için teknik analiz ile önemli seviyeleri inceliyoruz. Hisse uzun süredir düşüş trendinde ve şu an otuz altı lira iki kuruş seviyelerinde işlem görüyor. otuz beş lira dokuz kuruş seviyesi kritik bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu seviyenin altına sarkarsa otuz dört lira ve otuz iki lira elli kuruş seviyeleri test edilebilir. Yukarı yönlü toparlanma için otuz dokuz lira beş kuruş seviyesi önemli bir direnç. Eğer bu seviyenin üzerine çıkılırsa kırk bir lira seksen beş kuruş seviyesine doğru bir hareket görülebilir. Ancak fiyat hareketli ortalamaların altında olduğu için düşüş trendi hala devam ediyor. Özetle şişe kritik bir destek seviyesinde işlem görüyor. otuz beş lira korunamazsa düşüş derinleşebilir, ancak yukarı yönlü hareket için otuz dokuz lira ve kırk bir lira seviyelerinin aşılması gerekiyor. Bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.